Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, göndermiş olduğunuz maili inceliyorum şu anda. Ya, eki biraz büyük, zipleyip de gönderseydiniz keşke. İndiremiyorum, evde de internet çekmiyor çok fazla. Hep Wi-Fi sorunu yaşıyorum bu aralar. Ne yaptıysam bu sorunu çözemedim. Epey zaman alacak. Dönüş yapacağım ben size. Tamam, teşekkür ederim, kolay gelsin. Çıldıracağım. Hiçbir yerde çekmiyor. Türk Telekom bu işi çözer umarım. Bir görüşelim. Günaydın. Teşekkür ederim Meltem Hanım. Ya benim bu kablosuz çekim problemi bir türlü çözülmedi. Bunu nasıl çözebiliriz acaba? Bana ne tavsiye edebilirsiniz? Olur. Yani bir ekip gönderirseniz çok memnun olurum. Bugün evdeyim. Bütün gün. Yani istediğiniz saatte gelebilirsiniz. Tabii. Bekliyorum. Çok teşekkür ederim Meltem Hanım. İyi günler.
Merhaba, Türk Telekom'dan geliyorum. Ee, Cevdet Çağatay.
Benim, buyurun.
İnternet arızanız için gelmiştim. Müsaitseniz kontrol edebilir miyiz arızanızı?
Müsaitim. Ben de sizi bekliyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle geçebilirsiniz. Buyurun. Ha, beni de birisi aramış.
Ee, evet, az önce ben aradım. Telefonda ulaşamayınca adresten bir kontrol etmek istedik.
Ay, görmemişim, kusura bakmayın.
Önemli değil. Arıza kaydınız Wi-Fi problemi olarak oluşturulmuş. Tam olarak probleminiz nedir sizden öğrenebilir miyim?
Ben interneti genellikle evimin terasında kullanıyorum. Ev genelde yazın sıcak olduğu için terasta çalışmayı tercih ediyorum. Orada internet çekmiyor. Bir de eşim genelde mutfakta yemek yaparken video izliyor. O da orada çok iyi kullanamıyor açıkçası. Sorunumuz bu şekilde.
Anladım. Türk Telekom bu tür problemler için satışa sunmuş olduğu yeni bir ürün var. Mesh modem. Size isterseniz bunu önerebilirim.
Volkan Bey, mesh modemin Access Point veya Range Extender'dan farkı nedir?
E, Mesh modemin diğer cihazlardan farkı birden fazla cihaz olmasına rağmen tek bir sistem üzerinde çalışması. Mesh modemlerin ağında hangi mesh modemin sinyal kalitesi daha iyi ise o cihaza otomatik geçiş yapılır. Diğer cihazlar gibi manuel olarak geçiş yapılması gerekmez. Tek bir ağda kullanılıyor. Wi-Fi şifresi değiştirmek, ebeveyn kontrolü yapmak, e, bağlanmasını istemediğiniz herhangi bir cihazı engellemek veya yeni bir cihaz güncellemek için bütün cihazlarla ayrı ayrı uğraşmanıza gerek yok. Orta düzeyde bir kullanıcı bile bu bahsettiğim ayarları rahatlıkla yapabilir. Cihazın kullanımı için bir cep telefonu uygulaması da var. Bu uygulamayı telefonunuza indirerek bahsettiğim ayarları uygulamadan kolaylıkla yapabilirsiniz.
Görmek isterim. Yanınızda var mı?
Yanımda var, aracımdan alıp getirebilirim.
Bekliyorum.
Zaten mutfakla terasımız birbirine yakın. Mesh modemi ortak bir noktaya kurarak e, bu sorunuzu çözebiliriz. Kurulumu oldukça kolay. Önce cihazımızı fişe takıyoruz. Mesh modemin ışığı maviye döndüğünde Cat beş kablo yardımıyla modemin LAN portunu cihazın LAN girişiyle bağlantısını yapıyoruz.
Geldiğini görelim.
Bağlantıyı yaptıktan sonra cihaz üzerindeki mavi ışığın beyaza dönmesini bekliyoruz. Modeme kabloyla bağlı olan cihazımıza merkez cihaz, diğer ikinci cihazımıza uydu cihazı diyelim. Merkez cihazımızın üzerinde beyaz ışık yandıktan sonra uydu cihazımızı fişe takıyoruz. Uydu cihazımızın üzerindeki sarı ışık maviye dönene kadar bekliyoruz. Uydu cihazımızda mavi ışık yandığında eşleştirme için hazırız. Öncelikle merkez cihazımızın üzerindeki butona basıyoruz. Daha sonrasında uydu cihazımızdaki butona basılı tuttuktan sonra cihazların eşleştirilmesini bekliyoruz. Cihazlar üzerindeki ışıkların beyaza dönmesi iki cihazın birbiriyle eşleştiğini gösterir. İki cihaz üzerinde de beyaz ışık yandığında cihazların birbiriyle eşleştirmesinin tamam olduğunu anlıyoruz. Daha sonrasında ikinci cihazımızı evde kullanmak istediğimiz noktaya götürebiliriz. Merkez cihazımızı modeme Cat beş kablo yardımıyla bağlantısını yaptık. Daha sonra ikinci cihazımızı evin içinde kullanmak istediğimiz noktaya getirip kurulumunu yaptık. Bu arada sizin için karışıklık olmaması adına modemin üzerindeki Wi-Fi tuşundan modem Wi-Fi özelliğini kapattık.
Peki Volkan Bey, ben bu cihazı buradan söküp evin herhangi bir e, başka noktasına getirme şansım var mı?
Tabii ki de evin her noktasında kullanabilirsiniz. E, yalnız modemin üzerindeki ışıklardan koyduğunuz konumdaki sinyal kalitesini görebilirsiniz. Şu anda olduğu gibi beyaz ışık sinyal kalitesinin gayet iyi olduğunu gösterir. Ee, sarı ışık orta seviyede sinyal seviyesini, kırmızı ışık da e, sinyal seviyesinin sıfır olduğunu gösterir. Işıkların rengine göre koymak istediğiniz noktayı seçebilirsiniz.
Anladım. Peki kablosuz olarak maksimum ne kadar hız alabilirim bu cihazdan?
Şimdi bağlandığınız cihazın e, uygun olması şartıyla iki nokta dört kanalında üç yüz megabit'e, beş gigahertz kanalında da sekiz yüz altmış yedi megabit'e kadar hıza ulaşabilirsiniz.
Gayet güzel. Volkan Bey, maksimum kaç tane cihaz koyabiliriz böyle?
E, on taneye kadar cihaz ekleyebiliyoruz. Yalnız şöyle bir şartı var. E, ana cihazla eşleştirilmek kaydıyla evin içinde on taneye kadar cihaz daha ekleyebiliriz.
Anladım.
İsterseniz diğer odalarda kontrolünü yapıp deneyin. Eğer ihtiyaç duyduğunuz farklı bir yer varsa orası için de cihaz ekleyebiliriz.
Oldukça iyi. Önceden burada hiç çekmiyordu. Şu anda gayet iyi bir sonuç aldık.
Kurulumunuz tamam. Performans da gayet iyi. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, cihaz satışını gerçekleştirelim. Faturanıza on iki ay mı yoksa yirmi dört ay mı taksit yapalım?
yirmi dört ay olsun lütfen.
Tamam. Sizden bir mobil imza rica edeceğim.
Teşekkürler.
Cihaz satışınız da tamamdır. Güle güle kullanın.